Ve K-pop dünyada olduğu kadar Türkiye'de de çok revaçta biliyoruz. Birkaç yıldır dünyayı kasıp kavuran Kore menşeli müzik akımı. Tabii bu akımın çok güçlü temsilcileri var. Tüm dünyadan milyonlarca dinleyiciye ulaşmış en önemli iki grup: B T S ve Blackpink. Bu iki grubun en temel farkı B T S'in erkeklerden, Blackpink'in ise kadınlardan oluşuyor olması ve aralarında müthiş de bir rekabet var. Kızışan rekabet, özellikle de YouTube'da.
K-pop rüzgarı tüm dünyada fırtına gibi esiyor. Güney Koreli şarkıcılar rekor üstüne rekor kırıyor. K-pop grubu Blackpink, B T S'in rekorunu kırdı. Grubun son klibi çok kısa sürede yüz milyondan fazla izlendi. K-pop'ta rekabet çok büyük. Bir tarafta Jisoo, Jennie, Lisa ve Loche isimli dört genç kızdan oluşan Blackpink, diğer tarafta V, Jungkook, Jimin, J-Hope, Suga, Jin ve R M isimli yedi genç erkekten oluşan Bangtan Sonyeondan yani B T S. B T S iki bin on üç yılında, Blackpink ise iki bin on altı yılında çıkış yaptı. Her iki grup da çok kısa sürede geniş hayran kitlesine ulaştı. Blackpink daha önce Amerikan Billboard listelerine giren ilk Güney Koreli kadın pop grubu olarak bir ilke imza attı. B T S ise Billboard listelerinde birinci sıraya yerleşen ilk K-pop grubu oldu. İki grup arasındaki ezeli rekabet YouTube'da da kendini gösterdi. Blackpink'in Ddu Du isimli parçası dokuz yüz milyon izlenmeye ulaşarak rekor kırdı ve en çok izlenen K-pop grubu oldu.
Hit you with that do-do-do-do. Oh yeah, oh yeah. Hit you with that do-do-do.
Grup bu rekorla Fake Love parçasıyla zirveye oturan B T S'i yerinden etti. Blackpink bir rekora daha imza attı. Grubun seslendirdiği How You Like That şarkısı YouTube'da yüz milyon izlenmeye en hızlı ulaşan video oldu. Böylece Blackpink ikinci kez B T S'i tahtından etti. Çünkü daha önce bu rekor B T S'in Boy With Luv şarkısına aitti.